Taze taze balık. Gel abim gel. Karadeniz Marmara balığına gel. Buyurun buyurun.
Ya süperi.
Taze balığın adresi Akdeniz Balıkçılık. Bizde her gün taze günlük balık gelmektedir efendim. Taze balık aramak istiyorsanız Akdeniz Balıkçılığa uğramadan balık almayın. En taze balıkları burada biz halkımıza sunmaya çalışıyoruz. Akdeniz Balıkçılık. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Yanlış bir şey yapılmış zaten. Ne bileyim, Van balığı diye bıraksana. Nereye gidiyor?
Özür diliyorum abi. Valla Van balığı.
Van balığı kalmadı.
Bir de var istavrit.
Alabalık ne kadar?
Alabalık var abi.
Sen değil?
Şu yeni hanımefendi otuz beş lira. Temizlemesini yapıyoruz abi.
Şimdi seslenebilirsin.
Gel abim gel. Taze taze balığa gel. Buyurun buyurun. Karadeniz Marmara balığına gel. Buyurun efendim buyurun. Taze taze balık. Gel abim gel.
Niye buralardayım merak etme. Biraz yalnız kalmak lazım.